Buradaki ördek.
Ablaya bakın, Özlem teyze.
Bu da ördek.
Diyebilir miyiz?
Yok, değmeyin. Bunların ikisi de yeşilbaş ördek. Bakın bunların da ikisinin rengi farklı.
Çünkü ben buldum. Kafaları. Kafaları.
Evet.
Kafaları.
Kırşehir Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nü Cumhuriyet İlköğretim Okulu'ndan 20 tane öğrenci ziyaret etti.
İstediğim cevabı alamadım.
İsa şöyle sık sık video ve resim istiyorum.
Hoş geldiniz.
Resim
Bu <laughs> gelin, gelin çocuklar.
Ay ne kadar güzelmiş burası.
Gelin, gelin, korkmayın. Korkmayın. <laughs> Gelin, şöyle gelin. Şimdi beni dinleyin.
Çok dikkatli dinliyoruz.
Gelin, gelin, şöyle gelin.
Yani
Burası bir tabiat müzesi. Buradaki hayvanları önce doğada yaralı olarak sizin gibi doğa severler bize ulaştırıyorlar. Bizler bu hayvanları alıyoruz, veteriner hekimlere tedavi ettiriyoruz. Tedaviye cevap verenler tekrar alındığı ortama, yuvalarına bırakılıyor. Hayvanların yuvası neresi?
Yuva. Yuva.
Yaşadıkları yerler, değil mi?
Evet.
Sonra
Aa, yumurta buldum.
bu, bir dakika anlatacağız hepsini size. Bu yaralı olarak bize gelen hayvanlardan tedavi aşamasında ölenleri de burada size tanıtmak amaçlı tahnit yapıyoruz. Tamam mı? Bunların hiçbiri doğadan canlı alarak öldürülüp bu şekilde yapılmıyor, tamam mı? Hasta olarak ölen hayvanları bu şekilde yapıyoruz. Bakın şuradaki ne?
Flamingo.
Aferin, siz hepsini nereden bildiniz onu?
Ben flamingoyu çok seviyorum.
Hepinizi bir alkışlayın.
Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Yasemin Dağlı, Cumhuriyet İlkokulu okul öncesi öğretmeniyim.
Yasemin Hanım, çocukları bugün buraya Doğa Milli Parkı'na ziyarete getirdiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki ben buranın daha önce duymuştum çok güzel bir yer olduğunu ve çocuklar için çok eğitici ve öğretici bir yer olduğunu. Şuna da hep inanmışımdır. Çocuklar yaparak, yaşayarak öğrenmeli birçok şeyi. Doğa sevgisini özellikle burada tatmalarını istedim. Çünkü gerçekten burası çok güzel. İlerleyen zamanlarda yukarıdaki park kısmında da piknik yapacağız çocuklarla doğada. Dediğim gibi her çocuğun doğa sevgisini kazanması gerektiğine inanıyorum. Özellikle okul öncesi dönemde de bunun çok önemli olduğuna inanıyorum. O yüzden bugün öğrencilerimizle birlikte buradayız.
Bugün kaç tane öğrenci var efendim?
Bugün 20 öğrencimizle beraber geldik.
İleriye dönük neler düşünüyorsunuz?
Tabii burayı sık sık ziyaret etmek istiyoruz. Özellikle hava güzel olursa yukarıdaki kısımlarda beslenme saatlerimizi falan burada gerçekleştirmeyi, buradaki hayvanları gün gün gelip mesela tanımayı, ara ara ziyaret edip özelliklerini öğrenmeyi planlıyoruz ilerleyen zamanda.
Yaş aralığı ne çocuklar?
Bizim öğrencilerimiz ana sınıfı 5-6 yaş aralığındalar.
Buradaki ördek. Bu da ördek.
Diyebilir miyiz?
Yok, değmeyin. Bunların ikisi de yeşilbaş ördek. Bakın bunların da ikisinin rengi farklı.
Çünkü ben buldum. Kafaları, kafaları.
Evet.
Kafaları. Kafaları değişik.
Şimdi çocuklar, bu ne kadar büyük oluyor biliyor musunuz?
Baykuşçu. Ne kadar?
Bakın nerede o küçük bir uşak vardı. Gel, gel uşağım sen.
Ben baykuşçuyu biliyorum.